Efendim tebrik edelim yeni yaşınızı.
Çok teşekkür ederim.
on sekiz olduk herhalde.
Sağ olun. Ay ne kadar kibarsın, tatlısın. Aslında hiç istemezdim on sekize geri dönmek ama e, iyi böyle otuzlu yaşlar, otuzların sonu. otuz dokuz oldum. Güzel, çok tatlı bir yaş. Zaten e, yıllar da geçiyor. Çocuğumuz da büyüyor bir yandan. E, bu hayatın gerçeği yani.
Baktığımız zaman genel olarak nasıl geçti bu yıllar? Dolu dolu mu geçti?
Ya dünya açısından pek hoş geçmedi tabii. Son özellikle dört yıl, üç yıl çok e, sıkıntılı geçti hepimiz için. <laughs> Yiyeceğim seni ya. <laughs> Gördün mü tipi?
Gecenin kadını olduğunuzu o da anlamış.
Evet. Vallahi ağzını yediğim ya.
<laughs>
Ee, ya hepimiz için sıkıntılı geçti. İşte inşallah toparlayacağız her anlamda. Ee, ama benim için tabii ki güzel. Çok şükür sağlıklıyım. Etrafımdaki herkes sağlıklı, sevdiklerim sağlıklı. Bundan daha büyük bir servet yok zaten.
Çok fazla kalabalık olmayan bir arkadaş grubuyla kutluyorsunuz.
Evet.
Kimler var acaba? Kimler yanınızda?
Vallahi çok yakınlarımız var. Ee, çok, çok sık sık görüştüğümüz arkadaşlarımız var. Aslında sürpriz bir organizasyon oldu. Bu sene kutlama niyetimiz yoktu. Ee, fakat menajerimle biz ikimiz de Ekim ayı doğumluyuz.
Acaba kim yaptı bu sürprizi?
O bir Ekim, ben sekiz Ekim. Ortak bir şey yapmak istiyorduk. Sonra bir arkadaşımız ikimizin de doğum günü diye bize sürpriz yapmış. Ee, çok böyle küçük bir kadro toplamış. Bize haber vermeden bize de sürpriz oldu. Çok güzel oldu. İşte böyle spontane geceler daha keyifli oluyor. Küçük bir kadro var içeride. O kadar.
Röportajın başında on sekiz yaşına geri dönmek, dö- dönmek istemem dediniz ama sebebi nedir?
Ay hiç istemem ya. O yaşlar çok arayış yaşları. Yani hayatta böyle ne istediğini bilmediğin, <laughs> daha hayatın yeni başladığı yaşlar. Bu yaşlarda ayaklarının yere sağlam bastığı, ne istediğini bildiğin, ne yöne doğru gitmek istediğini bildiğin yaşlar olduğu için otuzlu yaşlar daha güzel yaşlar.
Özel bir yıl var mı? Özel bir yaş. Bu yaş mesela. Bu yıl çok güzeldi ben.
Ya otuz üçüncü yaşım çok güzeldi. Tümer Bey'le tanışmıştım çünkü.
Tümer Bey de burada. Tümer Bey, sizi de alalım röportaja.
Eyvah eyvah. Aşk olsun, seni övüyorum burada. Nereye kaçıyorsun?
Kolay gelsin.
Siz neler söylemek istersiniz Gamze Hanım'ın doğum günü?
Dikkat.
Sizlerden de birkaç bir şey alalım.
Çok büyük bir sürpriz hazırlamışsınız.
on dördü de onun doğum günü Ekim.
Tebrik ederim.
O hazırlamadı. <laughs>
Yok, ben sürprizle bir sürprizle bir bağım yok da.
Her şey birbirine karıştı.
Evet.
Ee, geldik, keyifli bir akşam oluyor. Arkadaşlarımız burada. Aile ortamı. Oturduk, sohbet ediyoruz. İyi ki doğmuş, iyi seneler diliyoruz.
Bayağı evet.
Ee, her şey keyifli.
Tam böyle e, sizden bahsederken geldiniz. Tam böyle en güzel yaşının sizinle tanıştı.
Yine doğru yerdeyim yani.
<laughs>
Peki.
otuz üç yaşındaydım. altı sene önce. <laughs>
Ee,
Öyle çok güzel bir yaş.
Neler diliyorsunuz peki yeni yaşınıza?
Sağlık, sağlık, sağlık.
Hakikaten onun dışında hiçbir şey önemli değil.
Tabii biz bir süreçten geçtik. Sağlığın ne kadar önemli olduğunun farkına vardığımız bir süreç oldu. İkimiz adına söylemiyorum. Ailesel sebeplerden dolayı söylüyorum. O yüzden hayat, hayat sadece sağlık getirsin. Başka bir şeye ihtiyacımız yok şu anda.
Evet. Hakikaten kalan her şey zaten bir şekilde halloluyor.
Aldığın her nefes çok kıymetli olsun. Önemli olan o.
Peki bizimle paylaşabileceğiniz bir hediye var mıdır?
Hediye?
Yoksa özel bir şey.
Yok, hayır. Bizim hediyelik bir şeyimiz yok. Biz birbirimize hediyeyiz zaten. <laughs>
Hediye mi? Hediye. Yani hediyelik bir şey yok.
Biz hediyeyiz. <laughs> Çok
Teşekkür ederiz.
Bakın
teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Ben bir daha
Kolay
tekrardan tebrik
fotoğraf
Sağ olun.
ediyoruz.
gelsin.
Çok
rica edeceğim
Eyvallah.
teşekkür ediyoruz.
birlikte.
Görüşmek üzere. İyi
Kırmadınız,
Dur bir fotoğraf
akşamlar.
ayağınıza sağlık.
Bir fotoğraf.
çektirelim öyle.
Tamam.
Barış geri geldi. Çatıya alalım.
Teşekkür ederim.